Yeter abicim ya. Kamyon mu geçiyor adamın içinden?
Abi öküz oturmuş bunun içine be ya.
Hay senin.
Heh, getirdin mi Cemal abi?
Getirdim ula. Ula sen ne diyorsun alayın krokisini?
Anamla Beşik Kertmen'den kaçacağım. Onun için. Plan yapıp firar edeceğim.
Uyuyorum.
<laughs> Ula firar dedin. Üstüne alındı hemen balina hamsisi.
Şimdi buradan kaçarsam Nizamiye nöbetçisine yakalanırım.
Hı.
Buradan tüydüm mü Göktepe yakalar.
Hı.
Şuradan gidersem albayın odası.
Hı.
Burası revire gidiyor.
Hı.
Ya bu ne Cemal abi ya? Bir tanecik adam gibi çıkış yok mu şu koskoca birlikte?
Ula sen mi lassun ben mi anlayamadım gitti vallahi. Askerdeyiz. Her yer kapalı olacak da.
Ana. Ben nasıl firar edeceğim o zaman?
Ya ne be ne? Uyutmadınız be.
Uyu uşağım. Sağ demiyoruz. Genelde firar dedik da.
Firar mı ediyoruz? Hadi.
Ula firar etmek adamın fantazisi ha. Heyecanlanıyor hemen. Baksana.
Arıza abi. Benim hemen kaçmam lazım. Yoksa anamla o insan kılıklı kız beni kertecekler.
Firar için bir plan yaptınız mı?
Şşş. Duyacaklar.
Var mı?
Yok.
Senin var mı Cemal planın?
Şşş, yok.
Sende var mı Arıza abi?
Şşş. Var.
He, buldu bak.
Nedir?
Yatın uyuyun.
Hadi Naci, hadi oğlum, herkes seni bekliyor, hadi.
Nöbetteydim komutanım.
Niye buna bu kadar nöbet yazıyorsunuz Cemal?
Nöbetçi olmayı seviyor komutanım.
Salak işte komutanım.
Ne? Nöbet tutmak salaklık mı yani?
O değil de komutanım, yani Laz olan salak. Benim bildiğim Lazlar çok akıllıdır ama nasıl olmuşsa bu salak çıkmış. Kim yaptıysa Nizamiye Çavuşu.
Unutmuş, kendi yaptı.
Aferin Naci, geç yerine.
Emredersiniz komutanım. Nasılsınız komutanım?
İyiyim Naci. Sen nasılsın?
Sizi görünce daha iyi oldum. Çay filan ister misiniz getireyim?
Geç yerine Naci!
Emredersiniz komutanım. Deli bu herif ya. Bir aferin diyor bir bağırıyor.
Karargah destek bölüğü. Rahat! Beni rahatta dinleyin.
Bugün bizim için önemli bir gün. Bugün hayat kurtaracağız. Biliyorsunuz ki birçok yaralı için kan hayati bir önem taşımaktadır.
Yandık arıza. Kan bağışı.
İşte bu yüzden biz bugün gönüllü olarak kan vereceğiz. Eminim Karargah Destek Bölüğü'nün cesur erleri olarak bu bağış kampanyasına katılacaksınız.
Evet. Gönüllüler öne çıksın.
Komutu alamadılar herhalde komutanım. Gönüllü olanlar bir adım öne çıksın. Korkuyor musunuz yoksa be?
Neyinden korkacaklar? Alt tarafı kan vereceğiz.
Biz de mi vereceğiz? Ben biraz hastayım gerçi. Uygun olmaz değil mi?
Değil mi? Benim de levazım deposuna gitmem lazım komutanım. Yani... Ama yarın gitsem de olur komutanım.
Merhaba Üsteğmenim. Biz kan almak için hazırız komutanım.
Teşekkürler.
Allah'ım bu ne?
Aşık oluyorum galiba.
He, ben oldum bile.
Evet beyler. Kan verecekler. Sağ çak marş. Yerinde say. Kıt dur.
Bütün derslerim 4-5. Bir tek matematiğim kötü diye babam küplere bindi.
Biliyor musun? Ben de beceremezdim matematiği. Gerçi hala beceremiyorum. <laughs> Ya fotoğraf çektiren çok ama iş para ödemeye gelince.
Aa, ödemiyorlar mı?
Paramız gelmedi diyorlar. Ben de kıramıyorum işte, ne yapayım?
İş o vardalığa gelince paraları var ama.
Ne haber Ferit?
Çok iyi değil, sizden ne haber?
Ben son sınıfa geçtim artık. Seneye mezun oluyorum.
Aferin sana. Allah.
Moralin bozuk senin. Yine Gözde meselesi mi?
Hiç sorma Fato ya. Ayrılacağız galiba.
Yapma ya. Çok üzüldüm şimdi.
Askerlik böyle işte. Hiçbir şey dışarıda bıraktığın haliyle kalmıyor.
Sen de seni bekleyecek kızlarla arkadaşlık et.
Oldu. İstersen babana söyle bir daha kız arkadaşlarını Suzan seçsin diye emir versin bana, olur mu?
Yapma Ferit, kötü bir niyeti yoktu.
Ya biliyorum ama albayın kızı olması her şeye burnunu sokacağı anlamına gelmez.